Şimdi de dış basında hangi başlıklar atılmış, hangi analizler yapılmış bunları değerlendireceğiz. Sevgili dinleyicilerimiz, dış ilişkiler uzmanı Fuat Can Bayramoğlu stüdyomuzda bizlerle birlikte. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Arzu Hanım, merhaba.
Evet, dış gelişmeler deyince tabii gözümüz kulağımız Gazze'de, orada yaşananlarda. Orada son durum nedir ve dış basında bu başlık hangi ayrıntılarla görülüyor?
Evet şöyle aslında hani şimdi Türkiye'de de ulusal kanalları açtığınızda gerçekten ilk gündem maddesi Gazze. Ben bir taraftan tabii tekrara düşmemek adına hem önceki katılımcılarımız hem sonraki katılımcılarımız açısından olabildiğince böyle daha az değinilmiş olan konulara Gazze ile ilgili bir noktada değinmek istiyorum. Aslında hani tabii çok şey konuşuluyor. Ama hatırlayalım, bundan birkaç hafta önce Gazze'nin açıklarında kurulacak olan bir suni yapay liman vardı. Hatırlıyorsanız biz çok da programda bahsetmiştik.
Evet, evet.
Bu liman ne oldu? Şimdi bununla ilgili yani çok bir şey konuşulmuyor şu an.
Valla akıbetinin pek iyi olmadığını okudum ben yine gazetelerde.
Evet, aynen öyle. E, bu limanla ilgili şöyle bir e, gelişme var. Ee, evet, e, Biden demiştik, Amerika Başkanı Biden, Gazze'ye insani yardım ulaştırmanın en etkili yolu e, olur böyle bir limanın olması. Her ne kadar bu aslında Netanyahu'nun ilk başta ortaya çıkardığı bir teklif olsa da ve ilk başta hatırlayalım denmişti ki Gazze'liler e, aslında belli bir yere e, yerleştirilecek, belki de oraya e, konuşlandırılacak deniyordu, oraya yerleştirilecek deniyordu Filistinliler.
Evet.
E, ama e, ben söyleyeyim, çok ilginç gerçekten geçtiğimiz haftaki gelişme bu. E, şiddetli e, dalgalar sebebiyle iskele parçalandı. E, ve sonrasında ne oldu e, ile ilgili e, sorulduğunda da yardım sevkiyatı süresiz olarak askıya alındı. Yani haftalarca ve aylarca konuşulan, e, buraya Gazze'nin açıklarına bir e, işte liman, suni yapay liman yapıyoruz. Çok önemli bir gelişme. Amerika ordusu işte oraya e, bir altyapı ile ilgili bazı e, işte unsurlarını götürüyor deniyorken,
Hatta yardım gemileri yola çıkıyor haberleri yapılırken.
bunlar yapılıyorken bir taraftan ortaya çıkıyor ki sadece dalgalarla, yani yüksek dalgalarla birden yıkılabilen bir liman ve sonrasında da akıbeti hemen e, yok. Yani devamı ne olacakla ilgili herhangi bir şey e, konuşulmuyor. E, peki bunun sonrasında Amerika yeni yardım yolları arayışında mı? E, hayır, Amerika'nın yardım arayışı var ama İsrail'e ve F otuz beş satışı şeklinde oldu. Bu da yeni e, anlaşma. yirmi beş yeni F otuz beş e, uçağını, e, jetini daha doğrusu e, teslim edecek. Önümüzdeki yıllarda yapılacak bu teslimat ve böylece e, İsrail'in toplam F otuz beş filosu yetmiş beşe çıkacak. E, ve tahmin edebileceğimiz üzere İsrail bu F otuz beşlerle insani yardım taşımıyor. E, bombalarla e, Filistinlileri bombalıyor. Dolayısıyla bu noktada kimin e, Katkısının olduğunu İsrail'e e, bu katliama e, açıkça aslında e, görebiliyoruz. E, ve son verilere göre on beş binden fazla e, çocuğun hayatını kaybettiği söyleniyor e, Gazze'de. E, rakam otuz yedi bine yaklaşmış durumda ve bunların on beş bininin çocuk olduğu söyleniyor. Bakın şöyle de bir ilginç veri var. E, Mayıs ayındaki e, toparlanan bir veri bu. E, şu an Filistin'de çocukların yüzde seksen beşi son üç gün içerisinde e, en az bir kez bir gün yemek yememişler. Yani bir koca gün bir çocuğun karnına herhangi bir e, besin maddesi girmiyor.
Evet. Evet.
Gerçekten e, kabul edilebilir bir durum değil. İnsani hiçbir yanı yok e, bu yaşananların. Bir taraftan biz tabii tartıştığımız konu Lübnan'la İsrail arasında yaşananlar.
Hı hı.
İsrail'de bir yangın var malumunuz. E, ama bunun neden e, sanki hani Lübnan evet saldırdı. E, daha doğrusu Lübnan'ın güneyinde Hizbullah e, unsurları saldırdı ve böyle bir yangın çıktı gibi bir haber var. Ama bunun bir adım öncesi var. E, onun öncesinde e, İsrail'in e, dronlar yoluyla Güney Lübnan'da e, iki farklı, üç farklı noktaya e, saldırı düzenlendiği söyleniyor. Ve bunun üzerinde de Hizbullah'ın cevap olarak İsrail'in kuzeyini e, vurduğu e, söyleniyor. E, bunun üzerine yangın e, çıktı deniyor. Konuşulanlar e, Times of Israel'de, İsrail basınında yer alan haber e, şekliyle İsrail Savaş Kabinesi'nin Lübnan'a karşı geniş çaplı bir savaşı tartıştığı söyleniyor. Peki bu sadece İsrail'de mi böyle? Hayır, İngiltere'den de e, haberler var benzer şekilde. E, Lübnan'ı Haziran ayının ortasında İsrail'in saldırabileceğiyle ilgili İngiltere'nin uyardığı söyleniyor. Haziran ortası dediğimiz on beş Haziran'sa eğer, bugün ayın beşi ve e, çok da bir süre yok. Bu yaşananlar belli ki e, sıcak bir e, çatışmaya ve daha doğrusu bir bölgesel savaşa, en azından Lübnan ve İsrail arasında buraya doğru gidecek e, gibi görünüyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne dönük bir yaptırımdan bahsetmiştik. E, biz hatırlayalım. E, Amerika'nın e, bir kanun e, teklifi üzerinde konuştuğunu söylemiştik. Bu Temsilciler Meclisi'nden geçti. Tam da konuşulduğu şeklinde, e, şekliyle geçti aslında. Ve e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin, bakın kendilerinin değil, sadece üyelerin değil, üyelerin ailelerinin de, yani birinci derece aile üyelerine de yaptırım uygulanacak buna göre. E, ve bu yaptırımlar Amerika'ya giriş ve Amerikan şirketleri veya vatandaşlarıyla iş yapma yasakları e, içeriyor. Peki bu ilk mi e, Arzu Hanım? Hayır. Aslında biz Donald Trump döneminde de benzer bir karar görmüştük e, Amerika Kongresi'nde. E, Donald Trump, hatırlayalım, Amerika'nın Afganistan'daki davr- e, yaptıkları ile ilgili e, bir soruşturma nedeniyle bazı Uluslararası Ceza Mahkemesi yetkililerine bizzat Donald Trump'ın kararıyla yaptırım uygulanmıştı. Devamında Biden bunu kaldırmıştı ama Biden'ın kaldırması böyle bir şeyin ileride olmayacağı anlamına gelmiyordu. Nitekim Biden yönetiminde yine bu sefer e, kongrede, e, Temsilciler Meclisi'nde böyle bir karar alındı. Deniyor ki Amerika basınında Senato'da bu kabul edilmeyecek. Demokratlar ve Biden bunu istemiyor e, deniyor. Ama e, biz çok böyle söylem gördük ve akabinde e, yüz seksen derece tersinin yapıldığı oldu. E, yakın tarihte Amerikan Kongresi'ne e, bir hitap da olacak bu arada. Kim hitap edecek derseniz İsrail'in Başbakanı Benjamin Netanyahu. Amerika Kongresi'ne gidecek ve bir konuşma yapacak.
Hmm.
E, ve e, yapacağı konuşmada neden e, bahsedecek? E, bu tabii şu an Amerika'da e, konuşulan konu Amerika'ya destek dolayısıyla teşekkür e, edeceği söyleniyor. Önümüzdeki iki ay içerisinde bu konuşmanın olması e, bekleniyor deniyor. En geç Ağustos ayı e, olarak tarih verilmiş durumda. Amerika basını şu an e, bunu e, konuşuyor. E, iki e, noktadan daha bahsedip e, isterseniz e, noktalayabiliriz Gazze konusunu.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Maldivler e, önemli bir karar aldı. Hint Okyanusu'nda bir takım ada Maldivler ve e, onların aldığı karara göre Gazze'deki soykırımı gerekçe göstererek tüm İsrail pasaportu sahiplerinin adaya girişini e, yasaklayacağını duyurdu Maldivler. Şimdi bu şu açıdan önemli. Maldivler açısından e, turizm e, gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık yüzde otuzu.
Evet. Bu kadar önemli.
E, bu kadar önemli ve e, onlar e, bu noktada e, Maldivler e, İsrail e, pasaportu sahiplerine dönük bir karar almış e, durumdalar ve geçtiğimiz yılda on bir binden fazla İsrailli e, vatandaşı Maldivleri ziyaret etmiş. E, bu e, önemli. Son olarak bir de Suudi Arabistan'dan ben bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
İsrail'de Haaretz gazetesinde e, Jake Sullivan'ın bölgeye yaptığı ziyarette Netanyahu, e, Benny Gantz'le yaptığı görüşmeler ve Suudi Arabistan tarafıyla yaptığı görüşmelerden bahsediyordu. Hangi bağlamda? Deniyor ki e, İsrail ve Suudi Arabistan arasında bir normalleşme e, olabilir mi diye ve bunun yakın olduğu aslında konuşuluyor. Burada çok önemli nokta var aslında, dinleyicilerimiz de muhtemelen soruyordur. Suudi Arabistan neden şimdi normalleşmeyi istiyor? Bir de bunlar yaşanıyorken İsrail basınındaki iddia şu. Deniyor ki Suudiler e, Kasım ayındaki yapılacak seçimde e, eski başkan Donald Trump'ın seçilme ihtimalini gözeterek bir belirsizliğin e, ortaya çıkmasından endişe ediyorlar ve bu sebeple mevcut Amerikan, Amerikan yönetimiyle daha sonra vazgeçilemeyecek şekilde bir anlaşma e, yapılsın e, diye bir durumdan bahsediyorlar.
Evet.
Olacak mı e, göreceğiz e, ama bu konunun en azından e, konuşulur olduğunu e, söylemeliyim.
Peki bir de e, Çin'e bakalım. Çin'in yeni savunma bakanı Tayvan hakkında açıklamalar yaptı. Bu açıklamalar konuşuluyor. Hem Çin'de hem Asya'da son durum nedir?
Evet, Singapur'da önemli bir zirve vardı. Shangri-La Diyaloğu isimli bir toplantı. yirmi birincisi düzenlendi. Düzenli olarak gerçekleşen bir uluslararası toplantı. Pek çok bölge ülkesinin savunma bakanı da e, aslında oradaydı ve ikili e, görüşme de oldu çok sayıda. Çin ve Amerika Birleşik Devletleri e, Savunma Bakanları e, burada on sekiz ay sonra görüştüler. E, sizin söylediğiniz evet çok önemli çünkü Çin Savunma Bakanı yeni göreve başladı e, ve e, oldukça sert açıklamalarda bulundu. Dedi ki e, Pekin, Pekin hiçbir ülkenin Asya Pasifik bölgesinde savaş ya da kaos yaratmasına izin vermeyecek dedi ve Tayvan'ı Çin'den ayırmaya cüret eden her kim olursa olsun paramparça olacak ve kendi yıkımına aslında e, davetiye çıkaracak e, dedi. E, burada gerçekten sert açıklamalar oldu Çin'in Tayvan'a e, dönük ve Tayvan'la ilgili e, hareket eden batılı özellikle ülkelere e, dönük. E, ve dedik ki Çin ve az önce de söyledik, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanları e, bu zirvenin marjında bir araya geldiler. on sekiz ay sonraki ilk görüşme olması dolayısıyla önemliydi. Gazze'nin gündeme geldiği e, söyleniyor. Güney Çin Denizi'ndeki durumun e, konuşulduğu e, söyleniyor. E, diğer taraftan bölge gerçekten sıcak. Çünkü Filipinler ve Çin arasında da Güney Çin Denizi ile ilgili e, hak iddiaları var karşılıklı ve birbirlerinin iddialarını kabul etmiyorlar. Filipinler Devlet Başkanı Ferdinand Marcos Junior'ın bir açıklaması oldu. E, iki gün önce yine bu zirvede aslında konuştu ve e, Güney Çin Denizi'nde yaşanacak bir çatışmada bir Filipin vatandaşının e, kasıtlı olarak öldürülmesinin bir savaş e, nedeni olacağını söyledi ve Filipin ve Çin'in karşı karşıya geleceğini e, bu noktada e, söyledi. E, bunlar e, ger- gerçekten oldukça e, önemli ve bölge açısından e, sıcak gelişmelerin e, ihtimal dahilinde olduğunu en azından, e, en azından gösteren gelişmeler. Tabii bir taraftan e, Çin'in e, bölgedeki üçlü ittifaklara dönük eleştirileri var. Bu ittifaklar örneğin Japonya, Amerika ve Güney Kore'nin geçtiğimiz haftalarda bir zirvesi vardı. Bir araya geldi bu üç ülke ve daha sık bir araya gelme, üçlü işbirliği oluşturma şeklinde konuştular. Üçlü bu toplantıları daha sık yapalım dediler. Bu noktada Çin bu tarz üçlü birlikteliklerin Amerika ve müttefiklerine aslında barış getirmeyeceğini ve bölgede gerilimi daha da arttıracağını söyledi. O noktada e, bu da e, yine Çin'in belli ki yakından e, takip ettiği bir durum e, olarak söyleyebiliriz. O, orası da gerçekten sıcak bir taraftan.
Peki, az bir süremiz kaldı. Bir de Avrupa'ya bakalım. Avrupa Parlamentosu seçimlerine birkaç gün kaldı. dokuz Haziran tarihi, seçimlerin yapılacağı tarih, neler oluyor orada?
Evet. E, orada çok hızlı aslında değineyim ben. yirmi yedi ülkede bir seçim olacak. beş yılda bir yapılıyor Avrupa Parlamentosu seçimleri. E, aslında yarın itibariyle başlıyor seçimler ve dokuz Haziran'da nihayete erecek. Önemli bir e, seçim. Aslında az önce Asya'da bahsetmedik. Hindistan'da da e, seçimler oldu ve e, Modi'nin hükümeti çoğunluğu sağlayamadı aslında kendi partisi. Bu da önemliydi Asya açısından. Evet, koalisyonla yine çoğunluğu par- parlamentoda ele geçirebilir deniyor. Bir başka seçim Avrupa Parlamentosu'nda olacak. Bu neden önemli? yirmi beş yıl sonra üçüncü Oluşum, üçüncü ittifak grubu olması bekleniyor. Kimin? Aşırı sağın. Epeydir konuşuluyor. E, pek çok ülkede aslında zaten iktidara gelmiş veya iktidar ortağı olmuş durumda. O noktada deniyor ki e, işte hali hazırda Avrupa Muhafazakarlar ve Reformcular E C R olarak kısaltılmış olan partinin şu an hali hazırda Avrupa Halk Partisi birinci grup, ikinci grup Sosyalistler ve Demokrat İlerici İttifakı S D S T, S T olarak bilinen grup ve deniyor ki işte üçüncü grup artık aşırı sağ e, grup olabilir. Bu da pek çok e, durumu biz geçtiğimiz hafta da aslında değinmiştik. E, bir e, beraberinde getirebilir. Göçle ilgili yeni konular muhtemeldir e, konuşulacak. E, deniyor ki işte Batı'da e, aslında Amerika'nın özellikle hukukun üstünlüğüyle ilgili bazı eleştirileri olabilir e, bu önümüzdeki süreçte. Çevre politikalarıyla ilgili bazı değişiklikler e, olabilir deniyor. E, o noktada e, belki evet doğrudan bu parti, yani aşırı sağ koalisyon iktidarda olmayacak Avrupa Parlamentosu'nda ama deniyor ki kilit rol, anahtar role sahip olabilir. Oy dağılımında önemli bir katkı, daha doğrusu pay sahibi olabilir deniyor. Biz de önümüzdeki hafta seçim sonuçlarını yine değerlendirecek oluruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dış İlişkiler uzmanı Fuat Can Bayramoğlu konuğumuzdu.